Merhabalar dostlarım, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, beni soracaksınız, ben de iyiyim. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber sonunda Nether'a gideceğiz. Ama tabii şu an akşam oluyor, ben uyuyup da gideyim. Malzemeleri aldım arkadaşlar, bayağı bir yatak aldım. Zırhlarım zaten hazır. Korumam falan her şey hazır. Elmas kazmamızdır, odur budur. Sabah olsun gideceğiz inşallah. Burada köpeklerimiz var ve bizim yavru köpek de büyümüş arkadaşlar. Bir önceki bölümde yapmış olduğumuz. Şu aşağı ben uyuyabiliyor muyum? Daha uyuyamıyorum. Bayağı bir yatak aldım arkadaşlar. Azıcık bile netherite bulsak bizim için yeterli. Uyuyalım, sabahına direkt gideriz. Evet, ilk önce Nether'a gidelim. Umarım tekte ölmem. Envanteri koru olduğu için çok korkmuyorum arkadaşlar. Yani ölsek de yine bir şekilde doğarız, geri gideriz. Hızlıca gidelim. Şuradan çıktık. Buraları zaten eskiden daha kötüydü. Ben burayı düzenledim arkadaşlar. Böyle çıkıyor artık. Ve Nether'a gittik. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah bir sıkıntı çıkmadan Nether'ımızı alıp geleceğiz. Çıkamıyorum ya yine. Heh. Şuraya takılıyoruz. Maalesef ki. Neyse görevimize dönelim. Biz şu an 83. kattayız arkadaşlar. Benim aşağı doğru inmem gerekiyor. 83'e indik. Böyle aşağı doğru ineceğiz dostlarım. Hop, lava inmeyelim. Hatta ben bu lavdan nasıl geçebilirim? Atlasam şuraya atlayamam ki. Atlayabilir miyim? Abi atlayamam gibime geliyor ama deneyeceğim. Atladık, güzel. Şu an 81. katmanda olmam gerekiyor galiba, değil mi? Ya da 68, 60 mı? Neyse, aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar 15. kata kadar. Yavaş yavaş inmeye çalışıyorum olabildiğince. Lav yok. Tam görünmüyor ya biraz. Normalde şuradan yine bir şey yok. Evet, bir lav görevinin üstündeyiz şu an. Ve 15. katmana inemeyeceğiz. O yüzden daha da güzel bir yer bulmamız gerekecek. Yukarıya çıktık. Ama altımızda full lav. O yüzden güzel bir yer bulmam gerekiyor. Enderman'lere sataşmadan.
Abi her yerde de lav var ama ya. Hani ölmekten korkmuyoruz eyvallah da. Yani bu kadar da birazcık fazla değil mi ya? Bana güzel bir yer lazım böyle lav <clears throat> göletlerinden uzak. Ama öyle bir şey de burada pek mümkün değil gibi duruyor. Her tarafta lav havuzları var. Ne taraftan aşağı doğru inebiliriz? 41. katmandayım, benim bayağı aşağı doğru inmem gerekecek. Allah Allah Allah, bir şey çıkmadı. Belki sonunda doğru bir yer bulmuşuzdur. Bu arada arkadaşlar servetle çakıl taşı kazarsanız hep şey veriyor. Şu bunlardan çıkan bir şey vardı ya, siyah. Şundan veriyor. Hep full. Hiç çakıl taşı vermiyor. Kaçıncı katmandayız? 21. Tamam. Neredeyse 15'e indik arkadaşlar. Aa! Netherite. Külçesi ama. Suyu yanlışlıkla koydum. Suyum gitti. Kaç tane var? Bir. Bir tane tek mi? Etrafı bir arayalım. Şansın böylesi gerçekten, bu güzel oldu bak. Şimdi arkadaşlar şöyle hafif düzlükte bir alan yapıyoruz. Ondan sonrasında yatağa koyuyoruz. Yatağın önüne bir blok koyuyoruz ki fazla hasar almayalım. Basıyoruz. Hop, yanmayalım yanmayalım. O yine netherite. Yo, bu diğeriydi, doğru, onu alamamıştık ya. Üstümüz doluymuş. Ben bir yemek yiyeyim, ölmeyeyim. Şimdi etrafa bir bakıyoruz. Güzel, hızlı bir şekilde. Yok gibi. Tamam. Şu an 14. katmanındayız. Artık Netherite'ın çıktığı katmanlardayız. En çok buralarda çıkıyor. Elimizle bile kırabiliyoruz ya. Aşağı düşmeyeydik, güzeldi. Çıktık yine yukarı. Yine bir iki denemeyle tamir edelim burayı da. Sen şuraya, buraya, şurası falan, bunlara yatak olalım. Şimdi arkadaşlar yatak koyduk ama önüne de koymak için yine bloğa ihtiyacım olacak. Bastık ve altımızı şey yaptık. Bakalım yine, aha, bir tane daha bulduk. Şansımız bugün yerinde. Yanmasak tabii daha iyi olacak da.
Zaten netherite yanmıyor. Külçesi olsun olmasın. Etrafına arada bakıyorum arkadaşlar çünkü olup da görünmeyenlere oluyor. Etrafıma birazcık daha bakıyorum. Ha, kaçırmak istemiyorum çünkü. Tamam, güzel. Bir daha devam edeceğiz. Şuradan devam edelim. Yatak. Buraya da böyle. Yemek yiyelim, yine ölmeyelim. Lav var. Lav yakmaz değil mi beni? Etrafa bakıyorum. Şuraya kırabilirsem. Bakıyoruz etrafa. Bir şey yok, tamam. Aynı yoldan devam. Yanlış şeyi koydum. Şey alayım. Hiç malzemeden korkmuyorum. İki tane bulduk bile. Kaç tane lazım hiç bilmiyorum. Şöyle biraz kazayım. Tamamdır. Buraya nedir? Yatak. Yine bundan. Altımızı kıralım. Tamam. Yanmadık. Etrafa bakıyorum. Yine bir şey yok gibi. Evet, bir şey yokmuş. Tamam. Buradan kazarız yine. Yatağımız bitmiş. İki tane daha yatak alalım. Yatağı koyduk. Önüne netherite taşı bastık. Kuars var da şey yok ya. Ardım netherite şeyinden bir tane tek verdi. Hadi ama ya. Arkadaşlar genel olarak 15. katta daha fazla çıkıyor. Yani ortaya 15'e alın. 15. katmanda daha fazla bulursunuz. Ne oldu az önce? Ha, iki tane koymuşum. Maalesef yine çıkmadı. Şu olabildiğince devam ediyorum. Şuradan yine iki tane yatak. Direkt vurmayacaktım ya. Şey koyacaktım. Ölmeyelim de. Abi bir bahtsızlık geldi şimdi başımıza ya. Netherite bulamıyorum. Biraz konsantre oldum bu işe. O yüzden çok konuşmuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Olabildiğince çıkarmaya çalışıyoruz da. Yani oyunda bir vermiyor. Şu şeyi yukarıya atalım, kuars şeyini. Koyduk. Önüne koyduk. Bastık. Tam güzel hasar almadık. Ama lav birazdan yakacak biz gibi duruyor. Etrafa bakıyorum. Netherite yok.
Yoksa önemli değil. Varsa alırız. Zıpladık. Buraya koyduk. Bunu koyduk. Bastık. Altımızı kıralım. Aha, yine bulduk, tamam. Güzel. Hani bulmak istiyorum artık ciddi. Hızlı bir şekilde istiyoruz. Arkadaşlar birazdan ben bu bölümü bitireceğim. Diğer bölüme geçeceğim. Diğer bölümde de burada biraz arayacağız. Var mı başka? Aa, bir tane daha var. Bak, üçüncü var mıdır üçüncü? Alayım da. Büyük ihtimalle bir sonraki şeyde yataklarımız biter. Aynen. Evet dostlarım, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.